Merhaba arkadaşlar, ben Ozan. GitHub Tutorials serisinin üçüncü videosu ile karşınızdayım. Hatırlarsanız önceki videoda GitHub Desktop konusunu ele almıştık. GitHub Desktop'la proje oluşturma, projeyi pushlama, commit atma işlemini göstermiştik. Ve üçüncü videoda ise bizim bu GitHub Desktop'la yaptığımız aslında üç dört temel şeyi terminalde komutları kullanarak yapacağız demiştik. Tabi burada Git aslında bu kadar kısıtlı komutlardan oluşmuyor. Bayağı bayağı bir komut var yani. yetmiş seksen üzerinde komut var diye biliyorum. Daha fazla da olabilir, yanlış olmasın. Bizim sadece ele alacağımız GitHub Desktop'taki ana temel komutları kullanmak olacak. Bu ana temel komutlarımız neydi arkadaşlar? Hatırlarsanız önceki videoyu izlemişseniz bir klonlama işlemi yaptık. Klonlama işlemi yapıldıktan sonra bir commit işlemi oldu. Hatta size şuradan bir GitHub Desktop'ımızı bir açalım. Burada klonlama işlemi yaptık. Klonlama işlemi yaptıktan sonra şuraya bizim yeni repository'miz geldi ve buraya da eğer bir değişiklik yapmışsak şayet, şu an bir değişikliğimiz bulunmuyor. Eğer yapmışsak şuraya bir commit mesajı ekledik ve commit mesajını ekledikten sonra main branch içerisine şuradan push etmiştik arkadaşlar. Şimdi bu yaptığımız ana işlemleri, mesela git clone işlemi olsun, şuradaki yaptığımız commit atma işlemi olsun. Bu tarz üç dört temel komutu ele alacağımız, terminalde ilerleyeceğimiz, önden bir terminal alışkanlığı sağlayacak bir video hazırlamak istiyorum. Bu da aslında Git'e bir hazırlık olacak. Bundan sonrasında, daha doğrusu GitHub'dan sonra Git üzerine ilerleyeceğim. Git üzerine üç dört tane makalem, yazım da mevcut. Onları da inceleyebilirsiniz. Açıklama kısmına eklerim. Videonun sonunda unutmazsam birkaçını inceleriz de hatta. Çok uzatmadan gelelim arkadaşlar. Aynı şekilde önceki videoda yaptığımız gibi yeni bir repo oluşturuyoruz. Ve buraya yine YouTube diyelim. YouTube diyelim ve public olsun ve bir readme dosyası da eklesin içerisine. Ve create repository diyelim. Ve repo şu an oluşuyor. Ve repomuz oluşturuldu arkadaşlar. Burada önceki videomuzda hatırlarsanız ne yapmıştık? Şurada open with GitHub Desktop, desktop ile aç demiştik. Burada yapacağımız ise H T T P S bağlantısını kopyalayacağız. Ve kopyaladıktan sonra bizim isterseniz, hatta ikisini de göstereyim size. İsterseniz Visual, Visual Studio Code'un kendi terminali var. Buradaki terminali kullanabilirsiniz. New Terminal diyerek. İsterseniz de kendi terminalinizi kullanabilirsiniz. Ben Warp'ı daha çok sevdiğim için direkt Warp üzerinden ilerleyeceğim. Kapatalım. Hı. Buraya gelelim arkadaşlar. Önceki videomuzda hatırlarsanız size bir path göstermiştim. O path içerisine bizim yapımız geleceğini söylemiştim. Şimdi C D komutlarıyla o path'imizin içine gelelim. Path'imiz neredeydi arkadaşlar? Dokümanlar içerisindeki, GitHub içerisindeki bulunan kısma gelecekti. Bizim aslında git clone yapacağımız işlem, klonladığımız yapı. Git clone, daha yeni kopyaladığımız İşlemi şuraya yapıştırıyoruz git clone ile. Bu aslında bizi klonluyor. Repository'mizi klonluyor. Hatta size şuradan Finder diyelim. Ve şurada gördüğünüz gibi YouTube geldi. Ve YouTube'un içerisinde ne var? Bir readme yapımız tek var. Şu an klonlama işlemi tamamlandı. Ve şurada direkt kendi YouTube yapımızın içerisine gelebiliriz. Şu an YouTube'un main branch'inin içindeyiz arkadaşlar. Bu main branch değiştirme nasıl yapılır veya conflict ile karşılaşırsak ne yaparız veya başkasının yapmış olduğu değişikliği, diyelim ki bir projeyi iki üç kişi yapıyorsunuz. Hem pull yapmanız gerek hem push yapmanız gerek. Yani bu işlemlerin hepsini dediğim gibi Git serisinde ele almaya çalışacağım arkadaşlar. Burada sadece amacım GitHub Desktop'taki temel komutları veya yeni başlamış arkadaşların işte GitHub Desktop dışında bir farklı bir alternatifi daha olduğunu göstermek için yapacağım. Yaptığım bir video daha doğrusu. Şimdi gelelim arkadaşlar. Şu yapımızın içerisine Visual Studio Code'dan gelelim. Dokümanlar. Dokümanın içerisindeki GitHub, GitHub'ın içerisindeki YouTube klasörümüze gelelim. Bu bizim aslındaki GitHub'daki bizim klonladığımız yapı. Ve şuraya önceki videoda yaptığımız gibi bir selam yazalım. Ve Ctrl Save yapalım. Şimdi geri terminalimize geldiğimizde bu değişikliğin olup olmadığını veya değişiklik olup olmadığını görebilmek için git status ile durumu kontrol edebiliriz. Gördüğünüz gibi şu yapımız modify edilmiş diyor readme yapımız. Peki bu modify edildikten sonra ne yapılması gerek arkadaşlar? Bunu bir eklemeniz lazım. Ekledikten sonra bu eklediğiniz yapıya bir mesaj eklemeniz lazım ve bu mesajı ekledikten sonra pushlamanız lazım. Aynen şu işlemde yaptığımız gibi ekledik. Sonra şuraya bir mesaj ekledik. Sonra şuradan da pushladık. Ve gelelim şuraya arkadaşlar, git add nokta deyip bütün yaptığınız değişiklikleri gönderebilirsiniz. Veya diyelim ki yapı yapı göndermek istiyorsunuz. Yapı, değişiklik yaptığınız yapının ismini yazıp da yapı yapı da gönderebilirsiniz. Ben hepsini birden göndermek istiyorum şu an. Teker teker uğraşmayayım. Git add ile gönderdik. Hatta git status ile dediğimizde yeşil renkli olması lazım. Gördüğünüz gibi bu artık bizi bekliyor anlamına geliyor. Değişiklik artık bizi bekliyor. Buna bir mesaj ekle diyor bize. Peki bu mesajı nasıl ekliyorduk arkadaşlar? Git commit m ile bir mesaj ekliyoruz. Tabii siz arkadaşlar bunu söylemeyi unuttum. Siz şurada git clone işlemini yaparken size terminal GitHub hesabınıza girmenizi isteyecek. Orada sadece tek yapacağınız GitHub profil e-mailiniz, GitHub profil password'ünüzü yazıp direkt terminalde GitHub'ınızı senkron bir hale getirebilirsiniz. Ben şu an zaten GitHub'ı terminalimde kullandığım için hiç benden o kısımları istemedi. Ama siz de eğer şu git clone yaptığınız zaman karşınıza bir işte e-mail ve şifre kısmı gelirse çok basit bir şekilde e-mailinizi yazdıktan sonra şifrenizi yazacaksınız ve bunu enterladıktan sonra eğer doğruysa direkt zaten GitHub'ınız ile terminaliniz eşleşmiş olacak ve terminalden direkt klonlama işlemini, pushlama işlemini hepsini yapabileceksiniz. Onun dışında gelelim şu an Bu işlemimize şu an git status ile geldiğini gördük. Ve buraya bir git commit m deyip buraya bir mesaj ekleyelim. Ne diyelim mesela? Update readme selam diyelim. Update readme de tek yazabiliriz ama değişiklik olsun diye selam da ekledim. Bunu commit diyelim. Şu an commitleme işlemi tamamlandı. Burada gösteriyor zaten değişen dosya bir tane, işte artılar, eksiler falan hepsini şurada gösteriyor commit'in yaptığı işlemleri. Şimdi burada arkadaşlar commit'i de attık. Bu commit'ten sonra hatırlarsanız biz push işlemini yapmıştık. Gelelim. Git push deyip veya git push origin de diyebilirsiniz. Git push origin'le bunu push diyoruz. Ve şu an aslında main yapımıza pushlandı. Yani bizim lokalde bulunan değişikliğimiz artık remote'da gözükür hale geldi. Hatta sizi gösterebilmek için Brave'e geri gelelim ve bu sayfayı refresh edelim. Gördüğünüz gibi selam buraya geldi arkadaşlar. Tabii biz burada iki diyezin yanına bir boşluk bırakmadığımız için Markdown aktif hale gelmemiş. Şöyle yapsaydık Markdown'umuz aktif hale gelirdi. Hatta şunu da yapıştıralım ve şuraya arkadaşlar önceki projede ne yapmıştık? Mesela Snake Game diyelim. Snake Game diyelim ve burada hatırlarsanız bir daha bir index H T M L index H T M L oluşturmuştuk. Tabii bunu do-, doğru yazarsam H T M L diyelim. Ve buradan çok basit bir şekilde şuraya H bir tagleri arasına Snake Game diyelim. Bunu Ctrl Save yapalım ve şimdi gördüğünüz gibi iki değişiklik yaptık. Hatta şuradan göstereyim. Bir readme'deki şuraya bir boşluk bıraktık. Ve index H T M L yani Snake Game'imizi oluşturduk ve şimdi gelelim şurada değişikliğimizi bir görelim. Git status deyip şurada iki değişiklik olduğunu görebiliriz. Snake Game ve readme içerisinde bir değişiklik olduğunu söylüyor. Hatta size şunu terminalden de gösterelim. Kendi terminalinden. Ve burada arkadaşlar yapacağımız işlemi aynı adımları şuradan yapalım. Terminal üzerinden. Buradan da çünkü yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar git status diyelim aynı şekilde. Ve şurada gördüğünüz gibi ben mesela git yazdığım zaman şu kısımların hepsi, eğer Mac kullanıyorsanız e, tam hatırlamıyorum ama fig olması lazım. Bir bakalım. Aynen fig. Fig'i kullanarak indirerek buradaki terminali daha hızlı bir erişim haline getirebilirsiniz. Git diyelim. Status ile değişiklikleri gördük ve hepsini teker teker ekle diyelim. Mesela şöyle de diyebiliriz. Snake Game diyebiliriz mesela. Ve git status diyelim. Gördüğünüz gibi Snake Game bizi bekler hale geldi ama diğeri eklenmedi. Bunu da direkt git add ile hiç uğraşmadan ekleyelim. İkisini de göstermiş olalım. Şimdi git status ile ikisi de bizi hazır halde bekliyor anlamına geliyor. Bu beklerken bunlara bir commit ekleyelim. Ve buna da diyelim ki Merhaba YouTube diyelim mesela bu mesajımın ismini de. Commit'imizi de gönderelim ve bu commit'i gönderdikten sonra git push push da diyebilirsiniz. Biz origin'i kullanalım. Git push origin diyelim. Ve şu an tekrar bizim lokaldeki değişikliklerimiz remote'a geçmiş olması lazım. Ve sayfamızı tekrar refresh ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi şuradaki selam diyezlerimiz Markdown formatına geçmiş durumda. Snake Game'imiz gel-, gelmiş durumda. Ve bizim yazdığımız commit mesajlarını commit history'lerde görebilirsiniz. Mesela merhaba YouTube. Update readme selam. Gördüğünüz gibi iki tane anlamsız commit mesajlarımız var. Burada commit mesajlarında size önceki videoda da demiştim. Tavsiyem ilk kısımda fiili bulundurun. Sonrasında yaptığınız değişikliği, mesela bir ürün eklemişseniz veya ürün demeyelim de diyelim ki bir marketin arayüzünü yapıyorsunuz. İşte arayüzü yeniledim veya işte arayüze bir feedback kısmı ekledim tarzında İngilizce ve başta fiil olur şekilde commitlerseniz daha prosedüre daha uymuş olursunuz arkadaşlar. Gelelim. Şimdi size arkadaşlar iki yolu da gösterdim. Gördüğünüz gibi bir terminalimizin üzerinden. Tabii bu terminali kullanmak zorunda değilsiniz. Bir de Visual Studio Code'un kendi terminali üzerinden bu işlemleri yapmış olduk. Peki yaptığımız işlemler neydi? Hatta onu da size unutmadan şu GitHub'da, Medium'da pardon, gelelim. View Profile diyelim. Profilimize gelelim. Şu yazılara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Tabii daha o kısımları videosunu çekmedik ama şuradaki kısımlardan ben nacizane anlatmaya çalışmıştım zamanında çalışırken. Ne yaptık arkadaşlar? H T T P S'i kopyaladık. Buna bir git clone uyguladık. Sonra C D komutu ile nereye, yani path'ini belirledik C D komutu ile nereye geleceğini. Sonra git status ile eğer bir değişiklik yapmışsak değişikliklerimizi gördük. Sonra git add ile yaptığımız değişiklikleri ekledik. Sonrasında git status ile tekrar durumumuzu kontrol ettik ve git commit m ile commit mesajımızı atıp sonrasında git push veya git push origin ile bunu pushladık. Tabi dediğim gibi bu işlemler tek bunlarla kalmıyor. Bu mesela çakışmalar olabilir veya sizin yaptığınız değişiklikleri farklı kişi de varsa eğer projede değiştirmiş olabilir veya eski, e, projelerinize eskiden yaptığınız değişikliklere erişmek istiyor olabilirsiniz. Zaten asıl amacı Git'in bu versiyon kontrol sistemi. Yani yaptığınız değişiklikleri hepsini aslında bir tutuyor. Onlara tekrar erişebilir hale getiriyor sizi. Onlara geri dönmek için ne yapmanız gerektiğini hepsini Git video serisinde elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Bu videoda ele aldığım gibi ele aldığımız konular neydi? Git clone, sonra git status, git push'tu arkadaşlar ve git commit'ti. Bu üç dört komut ilk başlangıç için yeterli olabilir. Tabii ki ileriki dönemlerde hiç yeterli olmayacaktır. Sadece GitHub Desktop'ta kullandığımız tele, temel kısımları komut haline döndürmüş olduk ve terminalde kullandık.
Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer kafanıza takılan bir şey olmuşsa bana yorumlardan ulaşabilirsiniz çekinmeden. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar arkadaşlar. Hoşça kalın.